Dostlar, yeni videodan merhaba. Evet, bu aralar üst üste bayağı bir video attık. Arkadaşlar şimdiki ürünümüz yine YouTube'da Türkçe olarak incelemesi ve e, işte kutu açılıdır, açılışıdır vesaire olmayan bir ürün. E, Perfan yüz yirmi H modeli kule tipi soğutucu arkadaşlar. E, sistemin e, bileşenlerini az çok takip eden arkadaşlar biliyordur. Ryzen beş bin altı yüz X serisi işlemcim var arkadaşlar. E, stok soğutucusu yetmediği için e, sistemi toplarken bir tane de kule tipi soğutucu aldım. Çok araştırdım. Çok baktım. Sıvı soğutmaya zaten gerek yok arkadaşlar. Hani orta seviyeli bir işlemci olduğu için sıvı soğutmaya gerek yok. Siz de alıp da paranızı israf etmeyin bence. Kesinlikle tavsiye etmiyorum onu. Ee, muadil ürünler, hani marka olup da muadil ürünler, aynı özelliği veren ürünlerin fiyatları belki de iki katı, iki katına yakın hatta arkadaşlar. Ben bunu altı yüz liraya aldım. Ee, ve hani yorum olarak internette araştırdığınızda gayet kaliteli, gayet yeterli bir şekilde soğutma sunduğunu insanlar yazmışlar. Ben de hani güvenerek aldım. E, testlerini artık kendimiz yapıp göreceğiz arkadaşlar. Ondan önce gelin bir kutu içeriğinde neler var hep birlikte bakalım. Şurada şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Onun içerisinde garanti belgesi var. Böyle kenara ayırdım. Bir tane koruma için küçük bir köpük koymuşlar yukarıya. Onun haricinde gayet böyle altı üstü tıkalı bir şekilde çok güzel oturtmuşlar. Geldi. Bu fanı dostlar on iki santimlik fanı var ve A R G B aydınlatmaya sahip, ee, güzel bir fan. Kanat sayısı da fazla gördüğünüz gibi. Şurada kutumuz var. Bu kutu çıkmadı. Şu kutunun içinde de muhtemelen hani montaj braketleri vesaire vardır arkadaşlar. Evet. Termal macun da varmış içinde. Hmm. Arkadaşlar içinde bir tane termal macunumuz var. Bunu bilmiyorum kalitesi nasıldır. O konuda bir yorum yapamayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi montaj ayakları, fanları tutturmak için telleri ve çıkartamadım.
Şöyle anakartın arkasına monte etmek için aparatı, şöyle soğutucuyu monte etmek için aparatlar. Şurada da kablolarımız mevcut arkadaşlar. Şu da şey galiba hani e, A R G B aydınlatması olmayan anakartlar için sanıyorum kontrolcü aydınlatmak için bir kontrolcü koymuşlar. Güzel. Kutu içeriği gördüğünüz gibi gayet dolu dostlar. Şöyle A R G B kablomuz. Şurada şöyle montaj vidalarımız, uzatma kapalı. Şurada da ürünün kendisi var. Evet dostlar, ürünümüz burada. Şöyle gördüğünüz gibi kendi üzerinde de bir tane R G B aydınlatması olduğu için kendinin de bir kablosu var. Şu logo ve şuradaki ince şeritler aydınlatmalı. Ee, çoğu modelde arkadaşlar hani şuraları şöyle sivri bir şekilde görünür. Ee, şey, e, böyle hani o metalin ısı borusunun başı şurada açıktır. Bunda kapalı, böyle daha güzel görünüyor. Daha şık duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi kanat sayısı da oldukça fazla. Şu panel sayısı, alüminyum panel. Gayet güzel, sık. Hani bu da ısı dağılımını güzel yapacağına işarettir. dört tane de arkadaşlar bakır ısı borusu var. Şöyle yüzeyini bir göstereyim size de. Bakın. Montaj yaparken açacağım. Şimdi açmıyorum. Geri kapatacağım. Soğutma yüzeyimiz de bu şekilde. Dostlar şöyle iki vidayla tutturuluyor. Umarım sağlam olur. Şunu bir tane burada var. Bir tane de burada var. Umarım sağlam olur. Sallanmaz. Dostlar şöyle genel bir kutu içeriği bu şekilde. Dediğim gibi montajını yapıp testlerini, ısı değerlerini birlikte ölçeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eminim merak ediyorsunuzdur siz de e, soğutucunun performansını. Yorumlara aklınıza takılan şeyleri yazarsanız cevaplarım mutlaka. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet dostlar.